Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Diyemedim. Evimde tutuklandı karanfil. Diyemedim. Maviye kan damladı içimden. Bir hazan yıldızıydı mehtabımda ellerin. Sevgi midir ısırgan dudaklı dilberlerin, gölgelerin kalbinde titreyen çiçekleri? Sevgi midir körlerin bakışlarında yatan, rüzgarı, dalgaları, balıkları aldatan, yoksa gülüşün müdür katil aynalar gibi? Sevecen bir ölümü öperek yanağından, gittin, çığlıklarını dinledim denizlerin, kaybolan martıları bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Karanfil kokusuyla kuşatılan yüreğim, yaralı bulutların yağmurunda köz olur. Merdiven kırılınca tenhalarda söz olur. Puslu lambalar gibi yakarım düşlerimi. Çalıntı bir kuşkuyu dağıtır bakışlarım. Toprak beni çağırır kucağına her akşam. Her gece bilinmeyen bir ayine başlarım. Her sabah yokluğunu düşürürsün peşime. Avuçlarım seninle doldururken gökleri. Gittin bir defa bile bakmadan güneşime. Ruhumdan bu ateşi al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Sevgi midir kuşların göçerken aradığı, aldatılan lalenin rahminde solan umut? Sevgi midir dirilen her anı ölüm kokar, tüylerinde karayel gezinen kumruların, çöllerin dudağında inleyen şarkıları, yaralı aslanların kanıyla filizlenir. Gözlerinde gizemli karartılar gizlenir. Mahzun olur kitabın sayfasında huriler, yollarını beklerken ay bakışlı periler. Gittin de intihara gömüldü çehreleri. Kaybolan yüzlerini bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Balıklar her denizi sevdaya vatan bilir. Balıklar yalnız suyun kollarında sevilir. Göklerin tebessümü yayılır dalgalara. Rüzgara tutunurken gemicinin yüreği, gün batımı kırılır gemilerin direği.
Ben yine tan yerinde boynu bükük ve masum, bir kaptanı deryanın ufuklarında solan, bir hülyanın yurdunda büyüttüm izlerini. Yosunların ardından ararken gözlerini, gittin, deniz kızları kurtuldu kafesinden. Kıyılardan hüznümü al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Diyemedim, kalemler bana bakınca erir. Diyemedim, pusula maverayı gösterir. Bembeyaz kağıtlara çizilen resimlerin, kahır damlattığımız isyankar saçlarında kaybolan bir ressamın umudunun rengidir. Sessizlik, çiğdemlerin açtığı anda biter. Dağların yarasına düşer alın terimiz. Bir bilgenin kabrinde yitik bir harfe benzer her gece yıldızları arayan ellerimiz. Gittin, kirpiklerimde çürüdü papatyalar. Kanayan feryadımı bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Diyemedim. Sokaklar yutuyor ışıkları. Diyemedim, evlerin kirli mahzenlerinde mahsur kalan, yağmurlu çocuk gülüşleridir. Bir yangını emziren semenlerin kalbinde, baharı kuşatırken anne hıçkırıkları, saatleri kıskanan babalar deliriyor. Küfleniyor bir kızın gönlünün kırıkları, çöllerin eşiğinde tükenir bulutlarım, yalın bir akşam gibi gömülünce yasına. Gittin, suyu karanlık bir nehrin kıyısına. Yanına cesetimi al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Sen bütün nehirleri köle mi sanıyorsun? Yücesinde ruhumu görmedin mi dağların? Kıpkızıl seller akan vadilerde ben varım. Ben yürürüm yolların yokuşunda gün boyu. Ben dururum yılanlı köşelerde çaresiz. An olur, ovaların sevdasıyla çağlarım. An olur, kuraklığın koynuna mahkum deniz. Kaybolan bir cennetin hasretiyle bin pare. Başımı taştan taşa vurur vurur ağlarım. Oysa gamsız gidişin kasırgaydı ansızın. Bahtımın esrarını bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Say ki bir avuç hüzün tohumudur gözlerim. Say ki çam kokusudur bakışlarım her akşam. Uğursuz pelerinler vurulur evlerinde. Say ki destur isteyen haramidir geceler. Uyurken rüya görür bir celladın teninde. Sıram gelir, hasretin çerağını yakarım. Sıram gelir, tutkular zindanını yıkarım. Yanılgı düğüm düğüm tıkanır boğazına. İyi ki efkârımı bulaştırdın nazına.
Bıraktığın mendilde unutuldu suretim. İçimden bu azabı al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Usul usul yürüdüm gittiğin gün ansızın. Güneşin batışını beklemeden yürüdüm. Kapandım bir matemin tufanında hücreye. Esaret çıngıraklı bir korkudur bilesin. Sevecen kırlangıçlar kuşkulanır ardımda. Bıyıkları terleyen delikanlı mıyım ben? Kanlı mı boğulmuşum, eli kanlı mıyım ben? Bir başıma dağların arasına düşmüşüm. Çobanlarla ağlamış, hasreti bölüşmüşüm. Gittin, feryadu figan sızdı yalnızlığıma. Yitik namelerimi bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. O yerde parmakların bulutlara dokunsun. O yerde fırtınalar fısıldasın türkümü. Adımı birdenbire okusun çağlayanlar. Ah çekince o yeri yakacak ağlayanlar. Farklıdır ötelerden bakışı bir tavşanın. Farklıdır böceklerin yörüngesinde alem. Yazmalı, biliyorum gittiğin anı kalem. Hangi deprem ejderin fermanıdır yazmalı. Kirpiklerinden isyan yağmurları sızmalı. Gittiğin an burcunda dare çekildi şiir. Yanına bu sevdayı al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Kal bile diyemedim.